Dermatop gibi kortikosteroid ilaçların kullanımı, cilt problemlerini tedavi etmek için etkili olabilir, ancak bazı yan etkilere neden olabilir. Bu yan etkiler, ilacın dozuna, tedavi süresine ve kişinin duyarlılığına bağlı olarak değişebilir. İşte Dermatop'un potansiyel yan etkileri. Ciltte incelme, kortikosteroidler uzun süreli ve aşırı kullanıldığında ciltte incelme, atrofi olabilir. Bu, özellikle ince cilt bölgelerinde, örneğin yüz, daha belirgin olabilir. İlaç kullanımınızı doktorunuzun önerdiği şekilde sürdürmek önemlidir. Ciltte renk değişiklikleri, kortikosteroidler, ciltte renk değişikliklerine, pigmentasyon değişiklikleri, yol açabilir. Bu, cildin renginde açılma veya kararmaya neden olabilir. Yanma ve kaşıntı, ilacın uygulandığı bölgede yanma, kaşıntı veya tahriş hissi olabilir. Bu yan etkiler genellikle geçicidir. Kıl kökü enfeksiyonları, kortikosteroidler ciltte kıl köklerinin tıkanmasına ve enfeksiyon riskinin artmasına neden olabilir. Bu, folikülit adı verilen bir duruma yol açabilir. Akne ve sivilce, kortikosteroidler, ciltte akne veya sivilce oluşumunu teşvik edebilir. Ciltte irritasyon, ilacın uygulandığı bölgede tahriş, kuruluk ve pul pul dökülme gibi cilt problemleri görülebilir. Topikal steroid enfeksiyonu, kortikosteroidler, ciltteki bağışıklık sisteminin baskılanmasına yol açabilir, bu da enfeksiyon riskini artırabilir. Özellikle bakteriyel veya fungal, mantar, enfeksiyon riski artabilir. Göz tahrişi, eğer Dermatop gözle temas ederse, göz tahrişi ve rahatsızlık hissi olabilir. Bu nedenle gözle teması önlemek önemlidir. Yukarıdaki yan etkiler her bireyde aynı şekilde ortaya çıkmayabilir ve şiddeti kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Dermatop veya benzeri kortikosteroid ilaçları kullanmadan önce mutlaka bir doktora danışmanız önemlidir. Doktorunuz, ilacın kullanımını ve dozunu sizin için en uygun şekilde ayarlayabilir. Ayrıca, ilacı doktorunun önerdiği şekilde ve süresince kullanmalı, herhangi bir yan etki veya rahatsızlık hissi hissettiğinizde hemen doktorunuza başvurmalısınız.